Bugün çok acayip bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz birlikte ve büyük ihtimalle oyuncu kulaklıklarının kralı diyebiliriz çünkü çok acayip özelliklere sahip. Yanımda Asus R O G Pelta var. Aklınıza gelebilecek tüm cihazlara bağlayabiliyorsunuz. Telefon, bilgisayar, oyun konsolları, T V box, televizyon, projeksiyon, aklınıza ne geliyorsa. Ve kendisi kablosuz bir kulaklık ve sadece Wi-Fi ile çalışmıyor. Bluetooth da var içerisinde. Ve modüler yapıda bir mikrofona sahip olduğu için çıkarıp normal günlük bir kulaklık olarak kullanabiliyorsunuz. Titanyum sürücülere sahip, doksan saate kadar şarjı gidiyor. SpeedNova teknolojisiyle ultra düşük gecikmeye sahip gibi gibi hepsini detaylandıracağım zaten. Ama önce ne yapıyoruz? Reisi kutusundan çıkarıyoruz. Hoppa. Evet, alıştığımız R O G kutusu. Bakın şurada da SpeedNova'yı, işte Bluetooth'u, wireless'ı belirtmişler ve PlayStation beş uyumlu olduğunu da yazmışlar. Yani Sony'nin şart koştuğu kendi kulaklığını almanıza gerek yok. Bu kulaklığı alarak da PlayStation'larınızda kullanabiliyorsunuz. Buraya da üç mod kablosuz oyuncu kulaklığı diye belirtmişler. Kutunun arkası da bu şekilde gözüküyor. Hadi bakalım açalım. Vallahi tırnağım yok. Şundan yardım alacağım. Evet, büyük ihtimal inceleme ürünü. Yani daha önce biri açıp incelemiş bunu. Evet, ama temiz kutulamışlar. Şöyle kulaklığımız çıktı. Şurada da dangle'ımız var. Ve burada da aksesuar kutumuz. Evet, bakalım neler çıkacak. Bu arada sıfır galiba kulaklık ya. Yok, açılmış ama tertemiz tekrar her şeyini katlamışlar. Başka da bir şey kalmadı. Evet, içinden kitapçıkları çıkıyor. Burada hızlı başlangıç kılavuzu da var. Böyle resimli şekilde anlatmışlar işte. Neyi nasıl ayarlamanız gerekiyor, nasıl bağlamanız gerekiyor, hangi tuşlar ne işe yarıyor gibi şeyleri yazmışlar. Evet, kablomuz da çıkıyor. Hem şarj için hem kablolu kullanım için kullanabiliyorsunuz bu kabloyu. Örme bir kablo ve bir nokta sekiz metre uzunluğunda. Şöyle baktığınızda tip A'dan tip A'ya çevrilmiş fakat bir çevirici yardımıyla. Bakın burada tip C ucuna da sahip. Ve bir de modüler mikrofonumuz çıkıyor. Şöyle pop filtresi de var. Bu arada bayağı güzel gözüküyor. Yani incelediğim yabancı kaynaklı videolarda bayağı övmüşler mikrofonunu. Birlikte deneyeceğiz. Gürültü engelleyici özelliği de var. Gürültü de yaratıp test edeceğim dediğim gibi. Ve şurada eğip bükebildiğiniz bir kanala sahip. Valla büktüğüm yerde de duruyor. Evet, şimdi babaya geçelim. Evet, kulaklık gayet güzel gözüküyor. Genel olarak materyali plastik. Çünkü bu kulaklığı hafif tutmaya çalışmışlar. üç yüz dokuz gramlık bir ağırlığa sahip. Şöyle bir sağına soluna göz atalım. Burada Republic of Gamers yazıyor. R O G'nin açılımı. Şöyle rahatlıkla esneyebilen bir yapıya sahip. Şu kafa bandı kısmına baktığımda burada sert diyebileceğim bir süngere sahip. Ama zaten kafamızın şurayla çok işi olmayacak. Asıl kafamıza değen kısım şu gördüğünüz bant. Ve bunu da ayarlayabiliyorsunuz.
Şurada şöyle bir çıkıntı yapmışlar. Büyük kafalıysanız şu gördüğünüz alt kısma takabilirsiniz. İki tane kademe var toplamda. Ve direkt olarak ilgimi çeken şey şuradaki menteşeler. doksan dereceden daha fazla açıyla dönüş yapabiliyor. Ve aşağı yukarı şeklinde de hareket edebiliyor. Yine bu çok önemli bir mevzu. Bu ufak tefek hareketler kafanıza tam oturmasını sağlıyor. Şöyle bir takalım bakalım nasıl olacak. Hmm, şöyle bir oynattığımda kafamdan oynamıyor. Çok Şu bant çok güzel hissettiriyor. Yani direkt olarak böyle kafanıza sert bir şey değmesindense daha esnek yapıda, daha böyle hareket edebilen bir tasarım kullanmışlar burada. Yandan görüntüsü de bu şekilde kulaklığın. Evet, genel olarak konforlu diyebilirim. Herhangi bir boşluk da yok sağında solunda. Ya tüm kulağımı sarmış şekilde. Ve şu kulak pedlerinin içindeki boşluk gayet büyük olduğu için kulağınız büyük olsa bile sıkıştırmadan rahatlıkla alabilir. Şu gördüğünüz kısım uzayıp kısalmıyor. Normalde biliyorsunuz kulaklıklarda kademeli olur burası, tırtıklı böyle. Açıp kaparsınız. Bunda farklı bir tasarım kullanıldığı için şu bant yüzünden buna gerek kalmıyor. Zaten bant sizin kafanızın yüksekliğine göre esniyor. Sadece şuradan gösterdiğim gibi iki kademeli ayar yapabiliyorsunuz. Ve kulak pedlerine gelelim. Kulak pedleri benim sevdiğim şekilde. Gördüğünüz gibi kumaş kullanılmış ve yumuşacık bir süngere sahip. Ve üstünde minik hava delikleri de var. Şöyle bastırdığımda elime doğru üflediğini hissediyorum içindeki havayı. Bak yine tekrar edeceğim. Deri pedli kulaklıklar çok daha iyi yalıtıma sahiptir. Ama oyuncu kulaklıklarında bu yalıtıma çok gerek yok. Bu yüzden kumaş olması, hava alabilmesi, daha az terletmesi bence çok daha avantajlı oluyor. Bir hijyen konusunda sıkıntı olabilir. Çünkü ufak tefek yine insan vücudu terliyor ve kumaş yapıda olduğu için emiyor. Ama bunlar çıkarılabilir olduğu için böyle arada bir çıkarıp yıkayabilirsiniz veya kirlendiğinde işte. Şöyle çıkarmışken sürücüsünü de göstereyim. elli milimetrelik titanyum sürücülere sahip ve gerçekten böyle çok acayip parlıyor. Kocaman bir sürücüsü var. O yüzden sesini de merak ediyorum. Şöyle yine şu pedini takalım. Umarım kolay takılıyordur. Çünkü bu tarz şeylerde beceriksizim ben. Valla kolay olacak gibi duruyor ama büyük de konuşmak istemiyorum. Aa, gayet de kolay takıldı. Evet, bitmek üzere. Şurayı da düzelttik mi? Valla çok da rahat taktım. Yani bir on beş saniyede falan tekrar yerine takılabiliyor. Şuraya baktığımızda yine şu gördüğünüz alan tamamen plastik. Burada R G B ışıklandırmamız var. Evet, kulaklığın şarjı yok sanırım. Evet, ışıkları da yandı. Söylediğim gibi bunlar R G B ışıklandırmalar. Renkleriyle de oynayabiliyorsunuz. Bu arada ne kadar şarj çektiğini de söyleyeyim. üç watt çekiyor şu an. Evet, bir kulaklığın girişlerine de bakalım. Burada mikrofonu açıp kapatabileceğiniz bir buton var. Sonsuz kaydırmaya sahip bir ses açma kısmı tuşu. Burada bir fonksiyon butonumuz var. Bluetooth kısmında burayı göstereceğim. Ve burada da mod butonu var. Bakın şu an Bluetooth'ta ortaya aldım. Kablolu.
En aşağı aldım. iki nokta dört yazıyor zaten. Bu da wireless oluyor. Hemen şurada da tip C şarj girişimiz var. Evet, şimdi dilerseniz hızlıca teknik özelliklerinden bahsedeyim. Söylediğim gibi bu kulaklık birçok platformu destekliyor işte. P C olabilir, Mac olabilir, Nintendo, PlayStation dört, PlayStation beş, tabletleriniz olabilir, iOS cihazlarınız olabilir, Android cihazlarınız olabilir. Hepsini destekliyor Xbox hariç. Yine bu arada Bluetooth'a sahip bir sürü cihaza bağlayabiliyorsunuz bu ürünü. Eğer Type-C veya U S B girişi varsa da dongle yardımıyla yine kablosuz bağlantı kurabiliyorsunuz. Başında biliyorsunuz kutuda üç mod yazıyordu. üç tane bağlantı modu var. Bir tanesi kablolu, bir tanesi Bluetooth, diğeri de wireless. elli milimetrelik titanyum kaplama sürücülere sahip. yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki frekanslara yanıt verebiliyor. Ve modüler tek yönlü bir mikrofona sahip. Modüler takılıp çıkartılabilen anlamına geliyor. İçinde on milimetrelik bir sürücüye sahip ve ultra wideband diye geçiyor. Yani süper geniş aralıkta ses alabiliyor bu mikrofon. Ve eksi kırk desibele kadar bir hassasiyeti var. Kulaklığımız stereo bir kulaklık. yedi bir desteği sunmuyor. Zaten gerçek yedi bir olmadığını sürücüleri gösterdiğimde anlamışsınızdır ama sanal yedi bir desteği de yok. R G B aydınlatmalara sahip ve Aura Sync desteği de var. Yani şu gördüğünüz ışıklar başka Aura Sync destekli ürünleriniz varsa onlarla birlikte senkronize yakabiliyor ışıklarını. Adreslenebilir R G B'nin Asus'taki ismi diyeyim. Şimdi dokuz yüz miliamperlik bir bataryası var ve şarjı inanılmaz gidiyor. Eğer bu kulaklığı Bluetooth modunda ve R G B'leri kapalıyken kullanırsanız doksan saate kadar şarjı gidebiliyor. R G B'leri Bluetooth'ta açtığınızda bu süre altmış saate düşüyor. Aslında bayağı bir fark yaratıyor R G B, güzel enerji harcıyor anlamına geliyor. Eğer dongle'la yani wireless'a bağlarsanız da R G B kapalıyken yetmiş saat, R G B açıkken kırk beş saate kadar şarjı gidiyor. Bluetooth bağlantı teknolojisi olarak wireless'a göre daha düşük güç tüketiyor ama wireless daha performanslı çalışıyor gecikme anlamında. Zaten SpeedNova teknolojisiyle birlikte çalışıyor. Bu Asus'un hem klavyelerinde hem mouse'larında kullandığı bir teknoloji aynı zamanda. bir milisaniye gecikme süresi sunuyor. Tabii ki kulaklıkta bu süre aynı değil. Çünkü ilettiği şey çok farklı. Atıyorum bir basışı iletirken klavye ve mouse'da burada ses aktarımı yaptığı için yine ultra düşük gecikme olsa da bir milisaniyenin üzerinde bu süreyi vermemişler. Ama benim tahminlerime göre SpeedNova teknolojisini çünkü iyi biliyorum, on ile otuz milisaniye arasında olduğunu düşünüyorum. Hiçbir yerde bulamadım bu arada. Ve aynı zamanda hızlı şarj desteği de sunuyor. on beş dakikalık şarjla üç saat kullanabiliyorsunuz. Ayrıca Bluetooth bağlantısına gelirsek Bluetooth versiyon beş nokta üç kullanılmış. Ve son olarak ürünümüzün uygulama desteği de var. Armoury Crate ile birlikte ayarlarını yapabiliyorsunuz. Evet, teknik özelliklerimiz bu kadardı. Ben her zamanki gibi kulaklığı biraz kullanıp geri döneceğim. Siz videoyu izlemeye devam. Evet efendim, tekrardan selamlar, geri döndüm. Hatta şu mikrofonumuzu da takalım.
Evet, kulaklığı hem Wi-Fi'de hem Bluetooth'ta kullandım. Ağırlıkla Bluetooth'ta kullandım. Çok fazla oyun oynamadım. Genellikle işte bir şeyler izledim, müzik dinledim, podcast dinledim vesaire. Bu arada kulaklık gerçekten çok iyi. Yani ses performansına bayıldım. İnanılmaz bir bas performansı sunmuyor ama standart oyuncu kulaklıklarının üstünde bir yerde. Hani böyle çok kaliteli kulaklıkların verdiği bir bas vardır. Onlar da böyle çok bas ağırlıklı olmaz. Gümbür gümbür bas vermez. Bu da onun gibi hissettiriyor. Yani dozunda hepsi yani. Şimdi kulaklığımız bahsettiğim gibi stereo, yani çift kanal ses alabiliyorsunuz. Bunun artıları ne, dezavantajları ne, bundan bahsedeyim. Eğer böyle F P S oyunları oynuyorsanız sanal yedi bir veya gerçek yedi bir kulaklıklar daha yönlü bir ses duymanızı sağlıyor. Hadi çaprazda mı, işte ön çaprazında mı, buna kadar duyabiliyorsunuz. Fakat benim gibi ölüm maçı yapıyorsanız oyunlarda, yani böyle ölüp tekrar doğduğun ve sürekli çatıştığın, sürekli aksiyon olan şekilde oynuyorsanız biraz sıkıntı olabiliyor yedi bir. Çünkü her yerden yönlü olarak ses duyabildiğiniz için ve sürekli bir çatışma gerçekleştiği için kafanızı karıştırıyor. Ama işte rekabetçi vesaire oynuyorsanız tabii ki yedi birin yeri apayrı. Şimdi bir bilgisayarımı getirdim. Hemen bir ses kaydı alacağım, size de dinleteceğim. Bir yandan dongle'ımızı takalım. Bunu da wireless aldım. Tamam, şu an bağlantı başarılı. Sesi şu an mikrofondan alıyoruz. Ağzıma biraz daha yaklaştırıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Cumartesi, pazar demedim galiba, değil mi? <laughs> Evet, ses bu şekilde geliyor. Şimdi bir de gürültü açmak istiyorum. Bakalım gürültüyü ne kadar engelliyor. Hatta şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Uzakken de sesim bu şekilde geliyor. Ama yakında böyle ağzınızın kenarındayken de rahatsızlık vermiyor. Sadece biraz göz alanıma giriyor. Şöyle yapayım. Evet, şöyle. Ben kullansam bu şekilde kullanırım mikrofonu. Şimdi bir klima gürültüsü açalım. Bir uğultu açalım diyeyim. Evet, son ses açtım. Şu an beni normal mikrofondan duyuyorsunuz. Sesim bu şekilde geliyor. Uğultuyu da, ha daha açılıyormuş lan. Uğultuyu da duyuyorsunuz. Şimdi de beni R O G Pelta'dan duyuyorsunuz. Hiçbir şekilde müdahale etmedim. Hala arkadan uğultu geliyor. Susuyorum şimdi. Konuşmaya devam ediyorum. Gürültü engelleme performansı da bu şekildeydi. Ya bana sorarsanız çok iyi bir gürültü engelleme performansına sahip. Yani yüksek bir gürültü açtım ve yakınımdaki bir kaynaktan geliyor ses. Tamamen yüzde yüz kesmiyor. Alttan böyle ufak uğultu şeklinde duyuyorsunuz ama bayağı sizin kendi sesinize odaklanmış durumda mikrofon. Dış sesleri çok fazla almıyor. Ve mikrofonun genel olarak kalitesi de çok iyi. Çok beğendim. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hadi şimdi hızlıca bir oyun testi yapalım. Bakalım orada nasıl performans veriyor. Evet, tabii ki Valorant oynayacağım. Ölüm kalım savaşı. Hadi bakalım. Gel babaya. Çık babacım. Gel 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 gel. Ya şurada bir yerde. Heh. Aha. İkisinin de sesini duydum da ayırt edemedim nerede olduğunu. <laughs> Şu an size sessiz izlemek tuhaf geliyor olabilir.
Yat yat yat. Abi bir lag var şeyde, oyunda. Bir anda böyle görüntü donuyor yani şey. Akış donuyor diyeyim. Bilgisayarla alakalı değil, bağlantıyla alakalı. Gecikme süresi çok yüksek. Yoh, kaç kere vurdum lan? Evet, yerinde durduğu için duyamadım onu. <laughs> Hareketsiz pusmuş. Bak bak bak, yavaş yavaş yürüyor. Namussuza bak. Gel. Aa, bugün rezalet oynuyoruz ya. Ya benim yıllardır oynadığım mouse bozuldu. Başka bir mouse'la oynuyorum şu an Asus'un. Ya D P I ayarlarını falan yapmam lazım aslında oynamadan önce de. Şu an mesela biraz benim oynadığıma göre D P I'yi düşük. Hızlı tepki veremiyorum. Yani zaten eğimim iyi değil genel olarak. Ama bu kadar da kötü değil yani. Oo, ses geliyor. Gel. Gel babaya prenses. Aha gidiyor. Seni yakalayacağım derken. Hanginizi öldüreyim ya? Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Tekrar bir Bluetooth modunu alalım. Evet, Bluetooth moduna geçirdim şu an. Şu an böyle şu gördüğünüz mikrofonla birlikte bir oyuncu kulaklığı. Bunu çıkarttığınızda da bir müzik kulaklığına dönüşüyor. Bakın şöyle göstereyim, en başta zaten gözüküyor. R O G Pelta B T E diye yazıyor. Daha önce bağlamıştım zaten ve kolay bir şekilde bağlanıyor. Şuradaki butona basılı tuttuğunuzda işte bir dört beş saniye sonra diyeyim pairing moduna geçiyor. Yani yeni bir cihazla eşlemek istediğinizde şuna basılı tutmanız yeterli. Yani reset atıyor kendine ve sıfırdan bağlantı yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi Bluetooth kontrollerini de göstermek istiyorum. Bakın sesi tekerden çok hızlı bir şekilde açıp kapatabiliyorum. Daha doğrusu kısıp yükseltebiliyorum. Bakın şuradan görebilirsiniz. Müziği başlatıyorum. Bir kere bastım. O sıfırlama diye gösterdiğim butona. Sesi de biraz açalım. Şimdi iki kere basıyorum. Bir sonraki müziğe geçti. Tekrar yapıyorum. Okey. Üç kere basıyorum. Bir önceki müzik. Üç kere basıyorum. Bir önceki müzik. Bu şekilde yine kulaklık üzerinden yapmanız gereken tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Ve illa telefonlarınıza, tabletlerinize Bluetooth'la bağlamanıza gerek yok. Şöyle şu dongle'ı alıp telefonuma takıyorum ve hemen şuradan modu değiştiriyorum. İşlem bu kadar. Şimdi gelin bir uygulamasına göz atalım, bakalım neler yapabiliyoruz. Evet, şimdi Armoury Crate'e girdim. Burada zaten R O G Pelta'yı bize gösteriyor. Kullandığım mouse da R O G olduğu için o da burada çıktı. R O G Pelta'ya tıkladıktan sonra burada ses bölümü var. Buradan Equalizer'ı ayarlayabiliyorsunuz. Hazır Equalizer'lar da var ama isterseniz kendiniz de manuel olarak frekansları ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada da sanal surround ses var. Bunu açtığınızda yedi bire yakın bir şeye dönüşüyor diyeyim. Tam yedi bir gibi olmuyor. İşte yankı engelleme var. Buradan daha da detaya girebiliyorsunuz. İşte bas arttırma, ses netliği gibi bayağı iyi yapmışlar. Ve aynı zamanda genel olarak modlar da var. İşte R P G, yarış, müzik, film, oyun, F P S gibi ve düz dediği de standart oluyor. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. İnanılmaz detaylı yapmışlar programı. Ürün özelinde bayağı şaşırttı beni. Mikrofonda işte burada gürültü geçici, mükemmel ses, yankı engelleme ve gürültü azaltma gibi özellikler de var mikrofonda. Ayarlara geliyorum. Buradan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz.
Ses çözünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Aydınlatmaya geçtiğimizde ise yine Aura Sync desteği olduğunu söylemiştim. Buna tıkladığınızda tüm ürünler senkron bir şekilde yanacak. Hatta yapalım. Aura Sync yapıyorum şu an. Evet, mouse'u da Aura Sync'e ayarladım. Evet, bakın şöyle göstermeye çalışayım. İkisi de aynı zamanda aynı renklerde yanıyor. Aura Sync dediğim muhabbet tam anlamıyla bu. Ve bakın daha burada bir sürü mod var. Renk döngüsü, hızlı yanıp sönme, statik gibi. Şöyle şuraya takayım daha iyi görün. Hatta ledlerin parlaklığını da açabiliyoruz. Şöyle yükselttim. Gördüğünüz üzere daha parlak hale geldi ama tabii ki bu pil süresini düşüren bir şey. İşte hızlı yanıp sönme var, nefes alıp verme var. Yine bunun rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Sarı yapalım mesela. Ve statik var. Sabit, sürekli olarak yanan bir ışık. Güç kısmına geldiğimizde ise pilinin yüzdelik olarak görebiliyorsunuz. Ve burada pil yüzdesine ulaşıldığında aydınlatma uyarısı diyor. Atıyorum yüzde ona ayarladığınızda yüzde ona indiğinde kulaklığın ışıklarından pilinin azaldığını anlayacaksınız. Uyku modundan önce boşta kalma süresi. Bunu ne kadar kısa yaparsanız o kadar daha iyi olur. Hani kulağınızdan çıkardıktan beş dakika sonra mesela kapanıyor veya işte herhangi bir işlem yapmadığınız sürece. Asla seçeneği de koymuşlar. Genellikle bu kulaklıklarda on beş dakika olur ama beş de çok kısa, on dakikaya almanız daha mantıklı olur. Hatta ben de alayım. Ve son olarak da güncellemelerini buradan yapabiliyorsunuz. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Yani söyleyebileceğim pek bir şey yok kulaklık için. Hani bir eksiği yok diyeyim. Ha, şöyle bir eksik var bence. Hani bunu günlük kulaklık olarak kullanabiliyorsunuz. Evet, modüler takılıp çıkartılabilen bir mikrofona sahip. Ama keşke mikrofon çıktığı halde de üzerinde dahili bir mikrofon olsaydı. Günlük hayatımda kullanırken de o mikrofondan yararlanabilseydim. Yani atıyorum bir telefon görüşmesi yapacağım. Tık, bu yanımda olmayabilir. Yani çıkartıp direkt telefonla konuşmam gerekecek. Hani bu olabilirdi. Onun dışında da dediğim gibi bir sıkıntısını, bir falsosunu görmedim. Gayet güzel, çıtır çıtır bir kulaklık yapmışlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağı yorumlarda da sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yanında iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.